Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün A101'de satılan Regal 90 litre büro tipi buzdolabını inceleyeceğiz. Ürünün tip özelliğine bakacak olursak, ürünümüz normal 3 çekmeceli beyaz renkte bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Üst kısımda duran taraflar tutamaç olarak karşımıza çıkıyor ve kapı değiştirme seçeneği de üründe mevcut. Teknik özelliklerine bakacak olursak ürünümüz A artı enerji sınıfına sahip. 2 adet soğutucu raf bulunmakta ve 90 litre brüt hacime sahiptir. Enerji tüketimine bakacak olursak 24 saatte ortalama 0,309 kW harcadığı belirtilmiş. Bu enerji tüketimi sizin buzdolabınızı kullanma durumunuza göre artabilir ya da daha da azalabilir. Diğer özelliklerine bakacak olursak ayarlanabilir cam raf olduğu belirtilmiş. Soğutucu bölümünün aydınlatması var ama dondurucu bölümünün aydınlatması yok. Dondurucu bölme net hacmi 10 litre olarak belirtilmiş. Tamperli cam raflar, yani kırılmaya dayanıklı camlar olduğu da özelliklerinden biri. Demin de bahsettiğimiz gibi değiştirilebilir kapı açılış yönüne sahip ve kapı içi peynir ve tereyağı rafı da bulunuyor. Ürünün boyutlarına bakacak olursak 82 santim yükseklik ve 48 santim genişliğe sahip bu ürün ve Vestel üretiminde ve Vestel garantisinde toplam 3 yılda garantisi bulunmaktadır. Ürünün iç kısmına bakacak olursak üst kısmında gördüğünüz kapaklı yer dondurucu bölmesi, ortalama brüt 10 litre boyutunda. 1-2 adet de cam raf bulunmakta. En altta da sebzelik gibi ayrıyeten bir bölme bulunmaktadır. Yan kısımlara geldiğimiz zaman en üst katta yumurtalık bölümü olarak kullanılabilir. Yumurtalık aksesuarı yanında hediye olarak verilmektedir. Orta kısma, alt kısma da diğer ürünler kullanılabilir. Ürünün ısı ayarlaması iç tarafta, iç sağ tarafta gösterilmektedir. Analog olarak da cihazın sıcaklık ayarını kendiniz belirtebilirsiniz. Ürünle ilgili sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.